Selamlar arkadaşlar, ben lautar, Town of Salem, Coven All Any'de yeni bir video ile beraberiz. Yanımda Yasin var ve gördüğünüz gibi rol Hex Master. Gram mutlu değilim.
Vampir misin?
Yok, o kadar değil ama mutlu değilim yani.
<laughs> Bu arada ben vampir school takıyorum.
Hayda, ben sevmiyorum diye <laughs> beni bulup ısırmak mı istiyorsun?
Sevdiğim, sevdiğim rollerden. Sevdiğim rollerden.
La hiç sevmiyorum ya.
Seni zaten yakalarsam bırakmam vampir olursam.
Party at 13 house. Okey, 13. Hadi bakalım. Yani oy, 14 transporter'mış. Ay, Crusader. Oy, escort ölmüş. Neler oluyor? Oy, bir Crusader daha. <laughs> Şu an çok korkuyorum köyden. Bu da köylü çıksa da gülsem. Oy, mafioso. Şimdi iki tane confirm kurusumuz var. Bir tanesi 15 belli ki.
Sarı renkte nasıl yapıyorlar ya?
Şöyle. Aa, bir dakika.
Hmm. Sen hayattasın değil mi?
Evet de bu adam Jester mı?
Ha, bu Jess. Bu Jester evet.
İnnolamak istedim bir tık ama.
Sen kuruslardan birisin bence ya.
Evet, ben 15'im bu arada.
Hmm.
Umarım Jester beni huntlamaz ya. İnnolamak istedim de şunu düşündüm.
Umarım <laughs> umarım seni antlar. Ha,
Herkes innolar. Asılmaz diye biraz korkmadım değil.
anladım.
Ya bu niye ortaya çıktı?
Abi biz bu yani biz kötüler nasıl kazanacağız sorma sahip.
Siz kazanmayın artık, bir de biz kazanalım ya.
Ay şu an
Sen 11 misin ya? Senden bir 11 vibe aldım ben.
yani <laughs> bir şey diyemiyorum ama inanılmaz şeyler var.
Oh, oh.
Oy. Oy.
Oh, Juggernaut.
Hmm,
Trapper tuzak kuran değil miydi ya?
evet.
E bu adam ilk günden nasıl tuzak kuruyor?
Aynen.
Değişti mi oyun?
Yani dismantle yapamaması lazım, bilemedim. Jester mı diyeceğim? Bro, I'm Ino. Bro, I'm Ino.
Bu sen misin ya? Ben bunun sen olduğunu düşünüyorum. Ben yine ne olacağım ya? <laughs>
Bakalım neymiş. Ben miymişim bakalım. Ben değilmişim. Oy, Orso'ymuş. Ben değildim ya. Ama benim kazanma şansım da bunun kadar düşük. Yalnız Jester'ın Juggernaut'u alması.
Tamam, Jester taklidi yapıyor.
Bu neymiş? Ay, plaguebearer.
3 ve 9 kaldı. Ben bu arada ilk gün 3 korumuştum. Galiba 3 sensin ya.
Şu an bir şey demiyorum.
11, 11 olduğunu düşünüyordum ama 3 ile 9 kaldı confirm olmayan bir tek. Sen konuşmuşsundur ya. 9 değilsindir sen. Ama sen de caps lock açıp konuşur musun ki? Hayır. Sen cool cool takılırsın böyle.
<clears throat> Ben şey yapmayacağım. Ama yani imkansız ya. Mayor var, jailor var.
Evet. İki tane kurus var chainlemiş birbirine.
Hani videonun başlığı çok bariz. İmkansız oyun. Nasıl çevireceğim ki ben buradan? Yani Mayor, jailor, Kurus, Kurus. Ve ben tek <laughs> yani çok zor ya. Çok haksızlık ya.
<laughs>
İlk günden kuruslar nasıl confirmlenir? Nereye blackmailleniyorsun? <laughs> Az önce yazdın. <laughs> Hayır, az önce IMTK yazdı. Ay ay. <laughs> Hani tek şansım ne biliyor musun? Bunun jester olması ve kuruslardan birini kesmesi. Lütfen bu gülücüğün altından bir jester çıksın.
O gülücük.
Ay. Ay. Mayor değil, lütfen kurusu kes ya. <laughs> Mayor'u bir şekilde hallederim ama. Aa, Amne şeyi hatırlamıştı aynen.
Ya %50 şansım var ya. Öleceğim. Yani Allah'ın cezası Jester gelip beni mi kestin ya?
Hex Master.
Şeyi de tutturdum biliyor musun? Kuruslar dedim bence Mayor'u ya da şey değil birbirine chain yapıyorsunuzdur. Ben o zaman öyle yapardım deyip Jailer'ı kestim.
Tabii canım. Aynen öyle. İyi yaptın.
Jester sizden birini kesseydi belki şansım olabilirdi. Çünkü benim şeyim kuvvetliydi bence.
Bu arada Will'in kuvvetliydi evet.
Will'im kuvvetliydi evet.
11-13 dedim falan.
Ama şöyle işte iki confirm kurus var, Mayor var. Atıyorum dördümüz kalsak yine ben asılacağım. Hani üçün de hayatta kalması lazımdı.
<laughs> Aynen öyle.
Üç de bu arada benim takım arkadaşımdı. Onu da satamıyorum. Hani bu kadar kötü olabilir ya.
Ben bu arada hayatta tahmin etmedim senin 4 olduğunu. İlk 11'sin sandım.
Yani güzel oynadım.
İlk 11'sin sandım, sonra 3 sandım.
Yok. Bizim Poison Master 11'in arsa olduğunu söyledi bana gece.
Ha, Tracker Will'ine yazdım, bu adam bizi dedi.
Aynen oradan yürüyeyim dedim. Ama işte olmadı.
Bu arada kazandığım achievements'a söylüyorum, ilk defa Kurus'ta oyun kazanmışım.
Oo helal. Neyse zaten benim kazanmam gerçekten imkansız. İki Kurus, Jailer ve Mayor var.
Öyleydi.
Hani dört tane güçlü rol koy desen bunları seçerdim. Bir de Vet koysan herhalde dünyanın en güçlü köyü olacak anasını satayım.
<laughs> Bir de ne koysak?
Veteran. Hani tam şey ölümsüz olurdunuz.
Veteran. Ha, herkes confirm.
Aynen. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hani şu oyunu kazanmam imkansızdı zaten. Bence gayet de iyi denedik. 3 tane denedi şansını. Biz elimizden geleni yaptık. Sona kadar da bir şekilde kaldık ama hain Jester beni değil de gidip kuruslardan birini kessen belki diyeceğim de yine olmazdı ya. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.